Paylaşacağız inşallah.
Ne zaman paylaşırız abi?
Zaman vermeyelim.
Abi kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert Yılmaz. Ben iyiyim. Umarım sizler de iyisinizdir. Arkadaşlar bugün çekim ekibi gelecek. Ee, burada bir beni, beni çekecekler. Böyle belgesel tarzında bir şey yapacaklar. Benim de hiçbir bilgim yok. Onları bekliyorum şu an. Çok heyecanlıyım. Tavuğumuzu bırakalım. Koyunları otardım. Getirdim eve. Onlar gelince yine bırakacağım. İlk kez böyle birileri gelecek. O yüzden çok heyecanlıyım. Ee, sürekli onları bekliyorum şu anda. Köpeklerimizle <laughs> beraber e, çekim yapacağız. Bakalım artık arkadaşlar nasıl olacak. Ben de hiç bilgim yok. Şşt dur oğlum. <laughs> Aslan parçası. Dört gözle bekliyorum onları. Eş, aslanım benim. Bakalım nasıl bir şey olacak arkadaşlar. Çok umutluyum. Arkadaşlar şimdi beklediğimiz çekim ekibi geldi. Çok teşekkür ederim Hikmet abi. Hoş geldin, sefa getirdin.
Hoş bulduk.
Şimdi çekimlere başladık. Yapıyoruz bir şeyler. Size daha detaylı izleyebilirsiniz. G Z T'den değil mi abi? Orada paylaşacağım.
Evet, e, G Z T'de paylaşacağız inşallah.
Ne zaman paylaşırız abi?
Zaman vermeyelim.
Hı hı.
Sürpriz olsun.
Tamam abi.
Senin aracılığınla da yine duyururuz biz.
Tamam abi. Siz de oraya bakın arkadaşlar. Her an paylaşabilirler. Dikkatli olun. <laughs> Şu anda e, çekim yerlerini falan belirledik. Biraz sonra çekime başlayacağız. Bozok da çok heyecanlı. Gel Bozok. O da bırakacağı dakikayı bekliyor. Onu götüreceğim bugün. Çok mutluyum bugün geldikleri için. Bakalım bizim hakkımızda hayırlısı. Arkadaşlar şu anda çekim ekibi seçimlere devam ediyor. Bozok da sürekli benim yanımda. Bakın drone falan uçurdular. Dronlar da bayağı büyük. Benimkisinin iki katı aşağı yukarı. Sesi de bayağı bir gür duyuluyor. Bakın şu anda gidiyorlar kendileri. Biraz sonra buluşacağız yine. Ben de koyunları götüreceğim. Orada bir çekim yapacağız değil mi Baba Bozok? Bir yerleri falan ayarladık. Çok iyiler sağ olsunlar. Bayağı yardımcı oluyorlar. Çok sıcakkanlılar. Ben de böyle bir şey ilk kez yaptığım için çok heyecanlıyım. <laughs> Köylerde falan da inanmayanlar vardı. Sonunda oldu. Yavaş yavaş keşfedilmeye başladık. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bugün meşhur oluyorsunuz. <laughs> Buzlara bakın arkadaşlar. Ne kadar heyecanlılar. Haydi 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 haydi. Şimdi çekim ekibi de onlar yolla gelecekler. Burada buluşacağız yine. Çekimlere devam edeceğiz. Sorular falan soracaklar herhalde. Yine tam net değil ama bilmiyorum.
Şşt, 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 şşt. Haydi haydi haydi. Çok güzel bir gün geçiriyorum şu anda. Yani hayallerime yavaş yavaş sizler sayesinde kavuş, kavuşuyorum. Bakalım artık. Bu e, insanlarla tanışmama da Çapo vesile oldu. Çapo'yu yine buradan analım. Bu Bozok'un yeni kardeşleri oldu arkadaşlar. iki üç günlük herhalde. Onların birisinin adını, kendimize aldığımız yavrunun adını e, Çapo koyacağım. Çapo'nun namı yaşasın yine. Bak poşet, poşet tutuyor bak. Poşet yeme kızım be. Poşet niye yiyorsun ya? Böyle her tarafa atıyorlar poşetleri bakın. Gördüğünüz gibi. Etrafa atıyorlar insanlar piknik yapınca. Koyunlar onlar yiyorlar. Bu da koyunların koyunlar bunu sindiremiyor. Ondan sonra ölüyorlar. Yani şu piknik yaptığınız falan yerlerde lütfen etrafı çöple bırakmayın ya. O insanlar şey, hayvanların otladığı yere bakın. Bir çöp yok. İnsanlar piknik yapsınlar. Her yer çöp. Böyle bir şey olamaz yani. Haydi bakalım, haydi bakalım. Ekibi fazla bekletmeyelim. Hemen gidelim. Çekim ekibi şu anda gidiyor arkadaşlar. Bakın çekim yapacağımız yeri hazırladık. Orada röportaj yapacağız. Ben koyunları böyle drone ile çevirirken onlar da beni çektiler. İşte drone nasıl çevirdiğimi, koyunların ürktüğünü, el hareketlerimi falan çektiler. Şu anda ayrı çekim yapıyorlar. Ben sesi sonradan ekledim. Ben koyunları biraz kovaladık drone ile. Onlar da onu çektiler. Şu anda koyunları kendime yaklaştırmaya çalışıyorum. Tabii bunu ben çektim. Onlar da beni çekiyor. Böyle koyunları bir araya topladım, kovaladım. Tabii bazıları inatçılık yaptı. Kaçmadılar. <laughs> Bozok da sürünün yanında. Güzel bir görüntü oluşturdu. Onlar çekimi bitirdi arkadaşlar. Şimdi ondan sonra onların yanına gittim. Kameraları kapattılar. Size bunları göstermek istedim. Ben de o esnada onları çektim. Arkadaşlar çekimi yaptık. Şimdi çekim ekibi gidiyor. Çok sağ olsunlar, var olsunlar. Gelip bizi ziyaret ettiler. İnşallah hayatımız belgesel olacak. Bakalım artık ne zaman izleyeceğiz. Çok mutlu oldum bugün. Artık onlar geri dönüş yapıyorlar. Merkeze gidiyorlar. Araba şey çarpmadan, eve çarpmadan. Baya güzel bir çekim yaptık ama bakalım artık.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Allah'a emanet.
Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun.
Sağ ol. Görüşmek üzere.
Güle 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 güle. Vay be. Çok sağ olsunlar. Şimdi artık bizim işleri yapma zamanı geldi. Bu tavukları çektik, köpekleri çektik. Ee, sohbet ettik. Çok güzel bir belgesel oldu. Drone'la görüntüleri yaptık, hayvanları çevirdik. Bugün Bozok'u bıraktım ama Bozok da Bozok. Heş. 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 Yavrularımızı çektik. Heş. Şimdi gidip yavrulara bir bakalım arkadaşlar. Hayvanları otarıp getirip yemlerini verdim. Şimdi yavruları bir kontrol edelim. Vay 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 vay. Aslan parçaları. Nasılsın kızım? Yavruları da büyütmüşsün bayağı. Bakalım arkadaşlar yavrulara. İnşallah hayallerimize kavuşabiliriz. Bir gün bizim de çiftliğimiz olabilir. Ee, buna vesile olan herkese çok teşekkür ederim. İnşallah daha da iyi yerlere geleceğiz. Şşt, şşt, bakalım bakalım. Küçük bozoklara bak ya. Bozok. Arkadaşlar bunların üzerine akşam örtüyorum. Çünkü böyle soğuk olabilir. Ama az oldukları için anneleri bunları besleyebiliyor. Ee, ısıtabiliyor ısısıyla. Nereye gidiyorsun canım? Bu da bayağı büyükmüş ya. Şimdi bunların örtülerini de örtelim. Çok heyecanlıyım şu anda, ne konuşacağımı bilmiyorum. İlk kez böyle bir çekim yaptık. Yine birazcık heyecanlandım çekim esnasında ama inşallah güzel bir belgesel çıkar. Herkese örnek olabiliriz. Köye geri dönüş. Aslan kızım. Bakalım bu yavrular nasıl olacak? Bozuk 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 gel gel. Bozuk gel gel. Şimdi arkadaşlar bozuğu bırak, e, bağlayacağız. Bozuk bize sürüdeydi bugün. Çekim yaptık. Bozuğu bağlayacağız ve Bozo Bey'i bırakacağız. Gel gel. Haydi oğlum benim aslan parçası seni. Aslan parçası seni. Aslan parçası. Bugün burada çekimde vardı. <laughs> Çok utangaç ama ya. Kerata. Çok utangaçlık yaptı bugün çekim esnasında. İnşallah. Ee, dur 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 dur. Çiftlik tarzında bir yer yaptığımızda köpeklerin yerleri daha güzel olacak.
Evet, yaptığımız belgeseller. Dur. Bozok dur. Daha profesyonel olacak. Bunları anlattım işte. Hayatıma gelen olayları, başıma gelen olayları anlattım. Soru sordular. Onları cevapladım. Dur oğlum dur. Eğer görüntü alabilirsem onu da eklerim videoya. Dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum. Ama tabii onlar şu anda meşguller. Hemen görüntü alamam diye düşünüyorum. Bozok. Ne oldu oğlum sana? Şşş. Söyle bakalım ne oldu? Niye utandın bugün bu kadar? Çok utandı arkadaşlar kerata. Bozok. Tamam oğlum. Hadi in aşağı. Bozo Bey. Yapmak istediklerimi anlattım. Başıma gelenleri anlattım. Çapo'yu anlattım. Çapo'yu çok anlattım. Kerata Çapo var ya. Hadi Bozo sen git. Hadi Bozo. Gel. Bozo gel. Gel gel gel. Bozo Bozo gel. Gel gel gel. Bozo gel. Gel gel gel. Gel hadi. Bozo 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 gel. Bağlandığında haberi yok ya. Açıldığında haberi yok ya. Keratan. Gel gel. Gel. Haydi oğlum gel. Açtım oğlum açtım. Gel. Haydi bozok. Haydi bozok. Akşamlarda bozok açar arkadaşlar. Aa, gitti. Keşin yanına. Hemen kavga edecekler şimdi. Bozok. Babam bak. Gel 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 gel. Bozok'un soyu çiftliğimizde olacak yine. Belki Bozok'la belki de şu yavrularla devam edecek. Gel gel. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Geç. Geç diyorum. Bozok gel. Atla bakalım abi. Atla. Ay vay aslan parçası vay. Böyle utangaçlık yapa yapa bizi bitirdin. Aslanım benim. Çok insana yakın bir köpek ya. Bozok. Bozok. Siz ölseniz bile efsaneniz yaşayacak. Aynı Çapo gibi. Çapo'yu kaybettik ama efsanesi hala yaşıyor. Hala videolarda var. Bazen açıp açıp onu izliyorum. Bozok. Hala açıp açıp Çapo'nun eski videolarını izliyorum. Bundan bir yavru alamadık. O kötüydü işte. Ama burada yeğeni burada. Kan yine Çapo'nun kanı. Değil mi Bozok? Abisi burada. Hep onu anlattım. Sürekli onu anlattım. Çünkü o anlatılmaya değer bir köpekti. Neler geldi başına neler. Bunlar çekilen fotoğrafların bir kısmı. Tabii şu anda hepsini alamadım. Çünkü çok yüksek gigabayta sahip fotoğraf, fotoğraflar ve videolar. İnşallah videoları da alacağım. Aldıkça sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ben çok beğendim. Gerçekten emeklerine sağlık. Çok güzel çıkmış. Bakalım videolar nasıl oldu acaba? Merakla ben de bekliyorum sizler gibi. Ama fotoğraflar gerçekten çok iç açıcı.
Harika bir belgesel olur da İnsanlar sıkılmadan izler bence. İnşallah geriye dönüp bu videoları izlediğimde kurduğum hayalleri gerçekleştirmiş olurum. Siz de çok sağ olun, var olun. Gelen ekip de çok sağ olsun, var olsun. Hepinize selamlar, saygılar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Belgeselimizin yayınlanacağı günü dört gözle bekliyorum. Çok merak ettim, bakalım nasıl olmuş acaba.